Heh. Ortaya koy beraber yiyin bebeğim. Tamam. Açtın. Tamam.
He, açtım.
Hemen gidiyorum.
Yatır o.
O yatır ha. Onu biraz ha başı bu tarafa da bu tarafa o bu tarafa.
Işık gelir.
Ha bak tamam şimdi kapattın ışığı.
Ha?
Şimdi kapattım tamam. Sen bu tarafa tut biraz ışığı kapat.
Ha, evet.
Ha.
Böyle otursam he, kapatın, kapanır.
Yusuf Nilay selamlar.
Aleykümselam, hoş geldin canım.
Hüsnü selam.
Hüsnü hoş geldin.
Ayten selam.
Ayten hoş geldin canım. Hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız? Ne var ne yok? İyi misiniz? Çok önde oturmuşum ama tripodumuz yok. <laughs>
Yusuf necəsiz? Yusuf Yusuf Nilay.
Teşekkür ederim canım Firiçkam. İyiyiz çok şükür. Sen nasılsın?
Ayten necəsin abla?
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Hardasınız deyir.
Vallahi parktayız. Parktayız.
Ayten necəsin abla deyir.
Çok şükür Ayten canım benim, çok şükür iyiyim. Sen nasılsın? Sen necəsən?
Hüsnü diyor ki patronlar gibisin.
Patron değil mi? Ben hep patronuydum. <laughs>
Bildiriş gelen kimi girdim.
Önceden olan huyum hep aynı şey üstümde. <laughs> Patron.
Hansı park həmişə gəldiyiniz?
Evet, her zaman geldiğimiz park. Evin yanında. Büyük park.
Dünkü park.
Dünkü park.
Olayların nüksettiği park.
Aynen. Olayların yükselttiği park. Dünkü park. Nasılsınız? Ne var ne yok? Canlarım, arkadaşlar. Hemen beğeni tuşunu tıklayıplar. Bir tanesiniz vallahi. Teşekkür ederim. Eminim buradan telefonuna bakın. <laughs>
Oranın adı kaldı Olaylı Park.
Ola, aynen.
Yusuf Yusuf
Aynen Firiçka. Olaylı. Çocukla saldırıya uğradık.
Olaylı. Aynen vallahi.
<laughs> Ay bu yine de şey düşüyor. Yok.
Yok.
Nasılsınız arkadaşlar? Damdan bakanlar da var. Artık biliyorum kimlerde. Gizli takipçiler, gizli hayranlarımız.
Hayranlarımız.
Gizli hayranlarımız.
Biz de hayranlarını seviyoruz.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyi misiniz?
İyi ki doğdun Kübra der misin?
İyi ki doğdun Kübra.
Sağ ol canım benim canımsın.
İyi ki doğdun Jasmin. Jasmin'im iyi ki doğdun canımın içi.
Selam, iyi yayınlar Haşime Hanım.
Haşime canım benim hoş geldin. Nasılsın? İyi akşamlar canım. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Arkadaşlar beğeni tuşuna tıklayalım.
yirmi nefer var. Nerede beğeni? Canımsan Feriçka.
Anne, seyircinin annesi şu an şurada.
Aynen.
Tamam.
Oraya gidip yeni tanıştık mı?
Olur, tanış gel.
Gel hadi tanışalım anne.
Meriç bari dil öğren. Konuşa konuşa. <laughs>
Nereli?
Çok uzağa gitme.
Yabancı da. Vedat rica ederim. Rica ederim canım. Sen de sağ olasın.
Hoş buldum canım. İyiyim. Sizleri gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederim Haşime canım benim. Vedat kimin doğum günüydü? Ay, bu havada bir esmiyor ya.
Bazen bir esiyordu, şimdi yok.
Arada bir böyle az bir şey esiyor duruyor.
Gördün mü? Gitmedi. Aferin oğluma.
Nereye?
Çok uzakta herhalde. O yüzden gitmedi oraya.
Gitmez. Meriç gitmez. Kurallarımızı biliyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyi misiniz? Biz artık dün, dünkü günden sonra atlatmaya çalışıyoruz. Doğru biraz zor atlanıyor. Olaylar, sıkıntılar. Çünkü kucağında bebek saldırma.
İşte nasıl insanlar var hayatımızda.
On ay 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 ay.
Kızımın adı Kübra.
Kübra canım yüz yaşa, sağlıklı yaşa. Rabbim uzun ömür, can sağlığı versin. Dünən benim de torunun doğum günüydü. Jasmin'im. Ha, e, onu da tebrik ediyorum. Haşime begeni yaptım. Teşekkür ederim Haşime canım benim. Yazıp ablası ayrı güç mü var?
Ablamda bir ordu gücü var. Ablamda bir ordu gücü var.
Ay canım benim. Nerede gördün benim gücümü? <laughs> Canımsın. Nerede gördün?
Dur ben hallettim.
Ha.
Merhaba Rana Hanım. Alakası yok ama Ayaş'taki Saklı Bahçe'nin yiyecekleri beğendiniz mi? Hizmet nasıldı? Hilal yazmış.
Ha, Hilal canım benim. Hizmet e, normalde iyiydi orada. Yiyecekler de bir balıktı, bir köfte de, e,
Meriç. Annem ışıklar yanıyor, dokunma.
Işıklara dokun.
Yok yok size dokunma.
O şey.
bir köfte var, bir balıktı, bir de ne, bir de kanat.
Onu çöpe at, çöpe.
Kanat iyi değil, kanat yeme.
Anneciğim ışıklar yanıyor ya, elektrik bırakır.
Ama köfteyle balık yiyebilirsin. O gü- böyle e, hizmet kötü değil aslında, iyi de.
Ya, şey, bizim bir kapı bulmamız lazım.
Yok yok hiç dokunma Meriç. Işıklar yanıyor anneciğim. Sopayla dokunma.
Işıklar bittiğinde.
Valla bu yaşta nasıl böylesin?
Şu an olmaz.
Böylesin ha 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 ha.
Elektrik bittiğinde.
Ne bileyim nasıl böyleyim.
Bitmeyecek ya, öyle açık kalıyor.
İnşallah sen de böyle olursun.
Dokunma çünkü elektrik bırakır. Işık açık ya bebeğim. Elektrik açık.
Hilal, e, Hilal çok teşekkür ederim.
Tamam.
Rica ederim.
Kuralları biliyorsun.
Sadiye canım hoş geldin. Hoş geldin canım benim. Aleykümselam. Sadiye canım benim hoş geldin. Allah razı olsun Vedat. Teşekkür ederim. Dört yaşı oluyor. Senin kızının kaç yaşı oluyor? Benim torunum dört yaşı oluyor. Dayısıydı değil mi bu? Evet, Dance.
Dans.
İnşallah sen de böyle genç kalırsın, iyi kalırsın Dance.
Dans et.
Dance mi, Danse mi? on ikiye girdi. Oy maşallah, maşallah. Maşallah, Allah bağışlasın. İnşallah büyüsün, üniversiteye gi- girsin. Hayrın görün çocuklarınızın.
Tamam tamam. Tamam dur tamam.
Seni sevdim. Teşekkür ederim. S Y H T. S T. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Uykunun kavgası değil mi?
Hı? Hmm.
Yatır.
Yatmıştı ne şeyledim diye hirslenir bana.
Rone abla benim.
Aslında kanguruya koysam daha iyi yapar da.
Ha sen ne benim? Adım Rone. Adım Rone. Rone tamam canım. Bir anladım. Ayten size selam verdi. Ayten canım benim hoş geldin. Roni ben Azerbaycanlıyım. on beş senede Ankara'dayım.
Abone oldum. Teşekkür ederim canım. Aslı Akyüz canım benim, hoş geldin Aslıcığım. Hoş geldin. Teşekkür ederim Aslı. Çok sağ ol.
Naya əslində kanguruya qoysam daha gözəl ötər.
Emir.
Belə bana.
Hı?
Yatır belə.
Ha.
Qoyum kanguruya.
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Word hoş geldin. Word hoş geldin. Ne? Selam abla. Umarım e, bu sefer görersen diye ümit ediyorum. Word, ben seni her zaman görüyorum. Her zaman görüyorum. Lale hoş geldin canım benim. Lütfen kamera Roni seni de çok seviyorum söyle.
Bak, acıyor. Acıyor.
Kameraya Roni seni sizi hepinizi çok seviyorum. Hava nasıl? Ayten Mecidli. Ayten canım benim, hava arada arada bir esiyor. Ama böyle çok sıcak. Aa, orada rüzgarlı, güzel. Lale teşekkür ederim canım benim. Çok şükür iyiyim. Allah razı olsun. Sen nasılsın? Asiye canım benim, Aslı. Ha, parktayız. Dünkü parkta.
Olaylı fark.
Olaylı park. <laughs>
Oradan mesaj yazmış. Diyor ki haber ver, haber verseydiniz gelirdik.
Serkan hoş geldin.
Kim?
Hayırlı akşamlar.
Deniz.
Ha, değil mi? Vallahi o o saç baş girerdi.
Evet evet e, Serkan. Bahçe değil de e, parktayız.
Onun affı yoktur öyle şeylere.
Parktayız parkta. Ay Word kusura bakma vallahi gö ya görememişim ya ne bileyim başım karışık olup kusura bakma. Ama senin yazdıklarını her zaman ben okuyorum. Hiç benim e, altımdaki yorumu okudun olabilir Word. Word kusura bakma sen yabancı değilsin. Dayı necəsən? Dayın iyiydi. Aha dayın burada. Emin ışığın önünü tut.
Sel
Heh.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Selam İsviçre'den.
Vedat yazıp kaç yaşındasın? Vedat elli yaşındayım. İloş da iyiydi çok şükür. İloş burada Lina'nı e, şey uyutur.
O güzel güneş. Bu, bu saatte güneş mi var Serkan Allah aşkına? <laughs>
Ha, ışığı gördüyse.
Yok güneşleniyorum diyor.
O şeydeydi ya, neydi?
Ha.
İsviçre yok. Aşkım yine bir tanesine verip kanguru taksam.
Ver.
Serkan sen nerede yan- katılıyorsun? Word Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Herhangi bir şikayetimiz yok Allah'a çok şükür.
Yok kanguru da ben
Yegane teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ayten söyle. O Fransa. Fransa'da ee, ne kadar saat farkı var Türkiye ile? Teşekkür ederim Aslı. Sen de iyisin.
Başım boyuna kadar. Şey, ben şey içerisinde ben hem hem şey bayılacak arası.
Ha, evet. Orası o zaman daha yeni a- akşama girmek üzere.
Hah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler nasılsınız? İyi misiniz? Kurban onun önünü tutup. Ay tutmadım. Ha.
Selam Reis. Afiyet
Hı. Ayten ne yazdım?
yazdım.
Dayı yazdım. Okumadınız mı? Bakın ne yazdı Ayten.
Ha, dayı yazmış.
Ha.
A- Ayten teşekkür ederim. Görmemişim, atlamışım. Allah razı olsun. Sen de iyisin.
Nuray Nirgün iyi akşamlar. Nira, Nuray canım hoş geldin.
Oo.
İyi akşamlar. Nasılsın? İyi misin? Bu nedir?
Ben de vallahi yine geçtiniz. Neyse.
Ben de vallahi yine geçtiniz neyse. Ne Word ben kalktım yine görmedim ama.
Enişte ayağa kalk saygı. User kullanıcı patron geldi. Enişte ayağa kalk saygı göster. User patron her zaman patrondur.
Kadir merhaba. Kadir merhaba.
Bayanlar her zaman patron değil mi?
Nuray Nilgün nasılsınız? Ben iyiyim. Allah razı olsun Nuray. Teşekkür ederiz.
Aslı Akyüz. İyiyiz. Şükürler olsun, çok sıcak. Canım benim, hep iyi olun.
Evet.
Sıcak vallahi, biz de nefes alamıyorduk. Vedat maşallah abla, Allah sağlıklı yaşlar versin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz Vedat, Allah razı olsun.
Yağmur Su abla merhaba demiş.
Yağmur Su hoş geldin canım. Merhaba, nasılsın?
Cihangir aleyküm selam Cihangir. Ve Serkan evde patronlar evet.
Aynen.
Yağmur Su beni hatırladın mı demiş bir tane.
Kimi?
Yağmur Su
Tabii. Tabii Yağmur canım benim, hatırlamaz mıyım? Hoş geldin canım.
dominasyonu kuruyor. Enişte patron dominasyonu kuruyor.
İyi.
Nuray Nilgün ihlas konusu ne oldu demiş. Nuray e, e, o ihlasın adı altında almış olduğumuz e, ütü ile kahve makine mail order e, mail order yöntemiyle yapmışlar.
Bir oyuna verdiğimiz paralar gitti. Ö, şey, gitti. Yani bay bay. O nasılsın?
Bu ser kullanıcı abla ben çıkıyorum. Yarın yayını kaçta açacaksın?
Yarın bilmiyorum kim?
Can.
Can hoş geldin. Can Uçar hoş geldin. Ay, nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ne nasıl e, bu?
O neden çıkmıyor? Can.
Ah, ay o çok zor.
Bak aynı şeyleri yazıp duruyorsun ha.
Niye canlıya şey dönüyor?
Ekran ekran
Evet, donuyor.
Menekşe ilahi nasıl oldu Rana Hanım demiş.
İlahe canım benim, ilahe. Yavaş yavaş çok şükür atlatıyor. İsim koyduysa inşallah o da yaşasın. Bir şey
Ha.
Ama arkadaşlar donuyor değil mi?
Böyle şu çok geçmiş. Abi ben çıkıyorum. Yayını yarın kaçta?
Ha, donuyor evet. Sıkıntı. Donuyor. Kapatmak zorunda kaldım. Donuyor, ne yapayım? Böyle de koy.